Avukat artık nikah gününü almanız şart diyor. E benim de yakında bir iş seyahatim var. Bugün gecikmeden şu işi halledelim mi?
Ne böyle pat diye gidip nikah günü mü alınır?
E canım, ya beş sene daha mı bekleyeceksiniz Allah aşkına?
E iyi de evlilik teklifi almadan nikah günü alınır mı?
Ya zaten bu nikah sözüm ona bir nikah değil mi? Sude için yani.
E yani öyle de.
Benimle evlenir misin?
<laughs> Ay deli bu ya.
Artık diyorum ki bu evde biraz dikkatli mi konuşsak? Ya belli ki dinliyorlar bizi.
Vallahi her şey mümkün. Ben gideyim bir arayayım şunu. Komik mi bu şimdi?
Niye komik? Bence komik.
Hayatım bizim aramızda teklif mi var? Ne gereği var teklif ediyorsun?
İşte hayatım bizim aramızda teklif olmadığı için ben de mesajla yaptım.
İyi tamam hadi gidelim, ne gerekiyorsa yapalım.
Tamam, bir şey soracağım. Senin vesikalık fotoğrafın var mı?
Yok.
Ha tamam, sorun değil. Çektiririz. Sen şimdi kimliği alıyorsun yanına. İkametgahı hallediyoruz. Sağlık raporu almamız lazım. Bir de şey, evlenme ehliyet belgesi.
Ha. Ama sana evlenme ehliyeti belgesi verirler mi acaba?
Aa tabii hayatım, sana temiz kağıdı verdikten sonra bana hayli hayli verirler.
Sözlerine dikkat et Sinan Demir.
Siz de dikkat edin Zeynep Demir. Hadi hadi bir an önce çıkmamız lazım. Zaten günü kaçırmak üzereyiz. Hadi. Tamam işte ya. Nikah günümüzü aldığımıza göre ben üç haftaya dönmüş olurum.
Yani cumartesi olması çok iyi oldu. Çoluk çocuk herkes gelebilir.
Evet, çocuklarla da şöyle bahçede küçük bir kutlama yaparız sonrasında.
Sinan biz hani nikah tarihi alacaktık, ondan sonra onu erteleyecektik birkaç kere.
Hı.
O zamana kadar benim para pul işleri de çözülür. Yani gerek yok öyle gerçekten evlenmeye.
Ya ben bir yandan da düşündüm de yani şimdi hani bu evlilik işi falan yani böyle ele güne karşı da hani milleti kandırmasak mı?
Gerçekten mi evlenelim diyorsun?
Yani sosyal hizmetlerdeki insanları mı kandıralım ya?
E yani doğru söylüyorsun aslında, kağıt üzerinde bir evlilik olacak yani.
Ha, öyle diyorsun.
Yani.
Yani. Ee, tamam o zaman. Ben zaten her zaman yani ikimizi çift olarak gördüğüm için. Hani sen de böyle yakın zamanda ileride hemen birisiyle evlenmek istemiyorsan.
Yok artık.
Ha, iyi o zaman. Yarın gelinlik almaya çıkalım mı?
Hayır abi ben gelinlik giymem, hayatta giymem. Şöyle güzel bir beyaz elbise alırız, olur. Ama çocuklara kabarık etekli ve pofuduk pofuduk çok güzel elbiseler alalım, çok mutlu olurlar.
Tamam tamam olur olur. <laughs> İyi o zaman ben ee, işe döneyim.
Tamam, akşama görüşürüz.
Aa, ne oluyor lan? Nikah lafıyla bir havaya girdim resmen. Nikahta gerçekten keramet var galiba.
Sinan.
Hacı.
Yani böyle ikidir iş seyahati diyorsun, gitme gelme falan diyorsun. Soracağım soracağım soramadım. Yani senin mesleğinde... Ay dayanamayacağım soracağım. Senin mesleğinde yani bunlar tehlikeli şeyler. Tehlikeli bir yere mi gidiyorsun?
Yok canım, nereden çıkartıyorsun ya? Benimki öyle şey yani evrak işi filan. Bürokratik işler. Masa başı ya.
Neden inanmıyorum sana acaba?
Evet işte bak, neden inanmıyorsun acaba bana? Kendini sorgulamaya başladım.
İyi tamam söyle o zaman nereye gidiyorsun?
Ya Zeynep ya.
Of Sinan ya.
Bak sana söz veriyorum. Gittiğim yerden her gün arayacağım seni. Tamam mı? Ya biz cumartesi günü şöyle güzel bir bahçede mangal mı yapsak? Ha? Herkesi çağıralım şöyle sevdiğimiz çayırlara falan yayılalım. Keyfimize bakalım ya, tadını çıkartalım şu çiftliğin. Ne dersin?
Ya yorma beni.
Bak her şey benden. Söz. Hiçbir şeye dokunmayacaksın. Mangal dahil.
Tamam çağır, istediğini çağır. Şöyle güzelce eğlenelim. Vallahi benim de ihtiyacım var.
Hı.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.